Şimdi size bir şey anlatayım. Mesela bir bölgede bulunuyoruz örneğin. Bazılarına bize zulüm yaptırıyorlar. İyi dinleyin, gazı veriyor şucu bucu. Zalimler bazılarına bize zulüm yaptırıyorlar. İyi dinleyin. Ve o bölgeyi terk ediyoruz. Çünkü rahmeti azametine dönüyor. Ya bir tas suyu düşünün, bitiyor ve kirli su gelecek. Rahmeti azametine dönecek. O bölgeyi terk ediyoruz. Başka bir bölgeye gidiyoruz. Ve garip bir şey oluyor. O zulüm yaptırdıkları kişiler esrarengiz bir şekilde ölüyorlar. Hiç dikkat ettiniz mi? Sürekli bize zulüm yaptırdıkları ve haddi aşan kişiler esrarengiz bir şekilde ortadan kaybediliyor. Trafik kazası oluyor, cinayet oluyor, intihar süsü veriliyor ve hepsi ortadan kalkıyor. Örneğin e, Alanya bölgesinde üstümüze gönderip de haddi aşanlar garip garip şekillerde öldü. Örneğin Doktor Leman Ege, yani ya gelme Allah belanı verecek, feci bir şekilde can vereceksin. Başkasının hakkıyla hak olmaz, zulüm olur. Bedelinde feci bir şekilde can vereceksin. O beni düşman olarak görüyor ama ben sinirli bir e, bağırarak, çağırarak sert bir üslupla bunu söylerken o beni düşman olarak biliyor, daha da çok dozajını arttırıyor. Ve diğerleri, tek tek isimlerini saymama gerek yok. Bunlar esrarengiz bir şekilde öldürülüyor. Burada da aynı. Burayı terk ettikten sonra bu zalimler bunlara imkan vererek, bizi kötüleyerek bunların hepsine imkan vermediler mi? He. Bunlar da bu imkanları kötüye kullanmadılar mı? Evet. Buradakiler de öldürülecek. Allah için bir yerde bir şey yapabilirsem Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ömür sermayeleri uzayacak. Gittiğim yerde hiçbir şey yapamazsam buradakilerin hepsi esrarengiz bir şekilde öldürülecek. Ve bir araştırın, hangi bölgeye gidersek gidelim kullanılan kitleler, zalimler bizi kötüleyip de zulüm yaptırdıklarının hiçbiri hayatta değil şu an. Açıktan üzerimize gelip de zulüm yapanların hiçbiri esrarengiz bir şekilde, çok feci bir şekilde hepsi can vermiş olarak kayıtlarda göreceksiniz. Ama garip bir şey var. Biz o bölgeyi terk ettikten sonra ve bize zulüm yaptırdıkları kişiler bu şekilde gitmiş. Burada da bundan bir buçuk sene önce birilerini uyardım. Dedim falan falan kişiler işte böyle böyle bir şekilde can verecek. Yani uyarın, üstümüze gelmesin. Tam aksine o günde mazlum birine zulüm yaptırınca, yani mazlum biri benim için yalvardı. Benim çok zoruma gitti. Zalimlik yapıyor ve bunun hoşuna gidiyor. O zavallıya acıyor. Niye? En azından kel kötü Ee, çevresine bakan bir durumu vaziyeti vardı. O imkanı bitirdi. Gittiğim yerde bir şey yapamazsam onun feci bir şekilde can verdiğini, onunla birlikte ve diğerleri kimi cezaevine, kimi ortadan kaybediliyor, kimi de esrarengiz bir şekilde öldürülüyor. Tam otuz iki yıl boyunca araştırın, hangi bölgede açıktan bize zulüm yaptırdılarsa, zalimler bizi kötüleyip zulüm yaptırdığı kişilerin hiçbiri hayatta değil. Benim öz babam bile vefat edeceği zaman üç tane hatim indirdim, üç ay görmedim. Doğruyu söylemiyorlar. Hastanede hemşireler kaçmış. Bu adam ne günah işledi ki kanının son damlasına kadar çekildi diyerekten. Öbür türlü de işte mübarekler geldi görüştü, şu bu yalan. Araştırın gidin, o hemşireler bile kaçtı. Niye? iki bin dokuzda şeyhlerin dediğini yaptığında kan kaybından mescitte kanımın son damlasına kadar kurumuş ve hükmü babam vermişti. Öldürün diye. Ve o verdiği hüküm kendine verdi ve vefat ederken aynı şekilde vefat etti. Videolarda belki siz de görüyorsunuz. Yüreğim yanıyor ama kurtaramazsın. Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Peygamberler kendi evladını kurtaramaz. Bakın burada milyonlarca insan bir an önce öldürülsün denildi. Herkes kendi hükmünü kendi eliyle verdi. Devlet millet olarak. Bugünler de en güzel günleriniz. Ve hepiniz esrarengiz bir şekilde ölmeye başlayacaksınız. Garip garip şekillerde. Nedeni siz bu zalimlerin, münafıkların dediğini yapıp bize zulüm yaparak kendi hükmünüzü kendi elinize verin. Zerre miktar aklınız yok mu? Bu zalimler niye bizim üstümüze gelmiyor da size kötülüyor? Siz de kötü olmadığımızı bildiğiniz için üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa için pisliğinizi örtbas edip üç kuruş elimizden alabilmek için her türlü fırlamalığı yaparken kendi hükmünüzü kendi elinizle veriyorsunuz. Biz de sizin gibi zavallılara acıyoruz. Ülke şu an bütün ülkenin bütünü dört tane hayali dosyayla kötü olmadığımızı bildikleri halde size kötüleyince hepiniz de seferber oldunuz. Yamyam gibi koskoca ülkede bir yerde barındırmadınız. Her gün işkenceleri size yaptırdılar. Bizi size kötülerken kötü olmadığını bildiğimiz halde halkı ayaklandırıp üstümüze gelirken siz kendinizin sevdiklerinizin hükmünü verdiniz. Biraz tanıyanlara bir bakın bakayım siz ne kadar bedel ödediniz. Bedelin aslı Allah rızası için bir şey yapamadığım zaman direkt size ödettirecekler. Burada da çok kişi gidecek.